Davarlar ilaçlama yapıyoruz. Çalıştıracağım paşam. Kolay gelsin Lokman Bey. Kaçtın değil mi? Kaçtın sen. Sen kaçtın. Uy uy.
Koç. Oradan geç Lokman. Oradan geç, onlardan da var. Kaçtılar. Öyle dursalar aslında daha iyilerdi. Durun, sıçratıyorsunuz. Lokman şonlar şonlar. Orada iki tane kaçtı. Tamam, tamam herhalde. Uzunu yok mu? Oy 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 oy. <laughs> Bana gelmeyin, bu tarafa gelmeyin. Uy, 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 uy. Seni verene kurban. Ne oldu sana? Ne kuzum? Benim kara kuzum nerede ki? Benim kara kuzum. Sıkıştı mı şuralara acaba?
Bıçağını veriyor musun? Düğüm atmıştım.
Bıçak.
Ay benim kara kuzum. <laughs> Kuzum benim, neredesin sen? Gel annem, gel gel, kaçma. Ay vay yavrum vay. Arada kaldı benim kara kuzuma bak. Öbür taraf. Onun bulaşını su dolduram da püskürt bari Lokman.
Ben sabah okula gittim geldim. Onu da şuraya koyayım. Ayşe.
Mert, Beyza Nur Tümer, Büşra Aydemir, Büşra Elçin Dayı, Cansu Aslan, Cansu Yıldız, Elif Özcan, Emir Taşyiğit, Esra Sarıkaya, Esra Yıldırım, Eylül Aygündüz, Eylül Esra Erdemir, Fatma Arıkan, Gamze Nur Akman, Gülnur Şahin, İrem Birkan, Kübra Memiş, Sude Merve Taşatan, Taha Umut Yılmaz, Tuğba Kayaalp, Yağmur Göçeroğlu, Yanur Bolat, Yusra Arslan.
İn aşağıya da şey orada.
Edebiyat kalabalık. Nerede
Evet arkadaşlar, civcivlerimizden çıkmaya başladılar. Bugün 18. gün. Mavici yumurtadan birisi böyle oradan ufak bir delik açmış. Şimdi ışık yanınca görülür büyük ihtimal. Bakalım inşallah darısı ötekilere diyeceğiz. Şöyle bir açalım hemen, ondan sonra kapatalım, Ayşe'ye gösterelim bir hayvanı. Evet arkadaşlar, şu arkadaş buradan bir delik açmış. Evet, oradan onlar artık yavaş yavaş kırmaya başladı. Oradan bir çatlaklığı var.
Gagası da gözüküyor oradan.
Evet, gagası da gözüküyor. Orada kendi kendine artık açacak inşallah. İnşallah darısı ötekilere diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şöyle kapatalım. Hı. Buradaki kumrumuz da iki yavruyu çıkarttı. Maşallah güzel de büyüyorlar. Maşallah iyi tüylenmişler.
Evet arkadaşlar. Hava iyice bulandı. Artık yağacağım diyor. Hem bu taraf dolu. Ben de şöyle göstereyim. Bu taraf yağıyor. Evet. Hem de feci gelir. Allah'ım hayırlısını yağdırsın inşallah. <clears throat> Tulumulu yağdırmaz. Diyor. Aşağılarda şimdi buraya yem yemeye geliyorlar. Hazıra konu bu arkadaşlar. Evet. Hazırı pek seviyorlar. Evet, diplerden bayağı bir şimşek çakıyor arkadaşlar. Evet, hava birden değişti arkadaşlar. Yağmur yaklaşınca vallahi.
Kolay gelsin Lokman Bey.
Sağ olun. Efendim.
Gece gece biz ne yapıyoruz?
Evet.
Kuyumuzun ay gök gürlüyor.
Evet arkadaşlar.
Sontajın sel basmış burayı. Bugün de yaptırdı Lokman Bey. Şükür Rabbime su akıtıyoruz. Depoyu bir boşaltalım dedik. Değil mi Lokman Bey?
Evet. Aynen öyle.
Aynen öyle arkadaşlar. Geçen sefer tolu yağmış, yağdı demiştim ya.
Buradan çok kötü sel gitmiş.
O tolu yağdığında burayı bayağı bir sellemiş. Tam da üstümüzden, şimdiki AYŞECİK gösterir belki, karanlıkta fazla da görünmez ama tam üstümüzden benim inip çıktığım yerden gelmiş. Oradan yarısı bu tarafa, yarısı bu tarafa gitmiş. Bizim karıklarını da kazaya çektirdiydik. Karıklar da doldurmuşlar. <coughs> Ama hemen hemen geçen seneki gibi olmuş yani. Anlayacağınız. Ya geçen sene de evet sene kaç? Evet, evet sene.
Evet sene. Geçen sene dikemedik.
Evet sene. Evet. Geçen sene zaten hiç uğramadık arkadaşlar. Vallahi niye uğramadık? Biliyorsunuz işte durumları. Adam can istemeyince de gelmek de istemiyor. Düzenli olmayınca bir şey gerekiyor yani. Ne derler onun adına? Adamın hevesi bir kaçtı mı tamam. Daha gelmiyor. Heves kolay kolay. Çünkü yaşadığınız zorluklar maalesef öyle oluyor. Yani olmasa iyiydi. Oluyor arkadaşlar. İşte ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Onun için tam da şu aralardan sel gelmiş arkadaşlar buraya.
Sel akmış. İçeri.
İçeriği doldurmuş. Heh. Temizledim artık. Allah'tan şu demir tamamen oturdu, tamamen üstüne kapalı da onun için içine dolmadı. Şimdi de tamamen boşaltalım da.
Lokman Bey, ben ıslanıyorum.
Hemen şeye giriver Ayşe, şu. Nedir onun adı? Şemsiyenin altına.
O biraz uzakta kalıyor sana ama.
Dur geleceğim şimdi yanına. Evet. Şimdi içeriği de güzelce temizledim mi her şeycik yağmurdan korunur. Şimdi de korunuyor. Gerçi şemsiye var ama üstünde. Evet, bugün bu temizliği yapacağız arkadaşlar. Yarın da geleceğiz, bakacağız. Eğer olmazsa damlamaları düzenleyeceğiz, döşeyeceğiz.
Döşeyeceğiz.
Suyumuz zaten dolmuş olacak. Onunla beraber dikeceğiz.
Yani zaten sular az. Köyde çeşme suyuyla olmuyor. Onun için köyde sadece bir salataya mulataya acil lazım olduğu zaman gerekirse o zaman alacağız. Şimdi şöyle göstermek istedim aslında sizlere de. AYŞECİK versene telefonunu, gösterebildiğimiz kadar gösterelim. Yok yok, şu sen kendi telefonunu. Oy. Şu gölgede gölgede diyorum ya.
Ben açayım. <laughs> Gel gel.
Evet. Şuradan bir açalım.
Hı.
Heh.
Alıyorsun.
He, alayım. Şunu tutuyor. Hı. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle de çift ışıklı yapalım. Göstereyim. Şimdi şuraları görüyor musunuz arkadaşlar? Burayı sel buradan itibaren gitmiş. Sel bu tarafı fazla doldurmamış ama yani şu kenarlar bayağı bir gelmiş. Tam da şuradan gelmiş arkadaşlar. Şu aradan bakın şuralar. Şu aradan da gitmiş yarısından çoğu. Yarısı da buradan böylemesine gelmiş. İşte Ayşeciği de görüyorsunuz. Buradan gelmiş arkadaşlar sel. Buradan tam da yarısı bu yandan gelmiş. Bakın. AYŞECİK şu gözlüğümü bir alır mısın? Bakın tam buradan arkadaşlar yarısı bu tarafa gelmiş. Buraya gelmiş. Buradan bu tarafa doğru gitmiş.
Doldurmuş, toprağı doldurmuş buralara.
Evet, toprağı yine doldurdu buralar. Bunlar bizim bağlarımız arkadaşlar. Şuradan da şöyle buralarda fazla bakım olmadı. Tam da buradan gelmiş arkadaşlar bakın. Tam buradan yani yarısı şuradan gelmiş. Yarısı da buradan gelmiş. Şimdi böyle tam tam buralardan akmış gelmiş arkadaşlar.
Bir de şuraya bak bakalım doluyor mu?
He, bakacağım. Tam buralardan tam aslında bizim merkezi yer şurası arkadaşlar. İşte merkezi yer bura. Bakın. Tam buradan aşağıya gelmiş arkadaşlar. Belli zaten şuradan da baktığın zaman. Vallahi var ya benim koyunları buraya salıvermeli ha. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yoncalar muncalar vallahi çok da güzel. İyi de yerler. Hemen şuradan arkadaşlar çıkalım da. Şu bakayım akıyor mu?
Evet. Orası deponun olduğu yer arkadaşlar. Kulak verelim. Evet. Doluyor. Evet. Buradan bayağı bir sel gelmiş arkadaşlar. Burada bayağı bir de bizim koyunlar burada bayram eder. Buralarda bir tutabilirsek koyunları şu yamaçta. Otlara bakın. Bu da bizim. Değil mi bizim değil mi? Evet. Bizim papaz eriği. Ama bu sene eriği yok. Her taraf erik kırılıyor. Burada bir tane bile yok. Yani numunelik bile yok. Arkadaşlar işte bu da neden arkadaşlar? Bakım olmadığından. Bakım olmadığından ya. Evet, maalesef geçen sene bakamadık. O yüzden buralar harap oldu. Neyse inşallah bundan sonra bakacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <coughs> Evet, AYŞECİK aşağıda. Yağmur atıştırıyor. Ama böyle <coughs> yani bu göğün bu kadar gürlediğine göre ya bu yağmur da az arkadaşlar. Ben bu tarafa gelmem lazım davarlarımla. Evet. Evet, bunlarda da tek tük üzüm var. İdare eder. Evet. Yine yağmur hızlandı arkadaşlar. Evet AYŞECİK. Ne yaptın? Gel burada son verelim videomuza.
Peki.
Evet. Acı bir gecede size veda ediyoruz. Duyuyorsun sesi, yağmur yağıyor. Bir yandan da kuyumuzu boşaltıyoruz.
Hızlandı.
Hızlanıyor, yağmur yağıyor inşallah. Allah'ın bereketiyle yağsın inşallah arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi, bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi, paylaşmayı, beğenileri de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
<coughs> Evet, hepinizi çok çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.